Ah! Oğlum ne yaptın lan? Oğlum ocağımı mı söndürdün yoksa benim? Oğlum bak ne? Bak. Ciddi soruyorum. Gerçekten mi yaptın, yalandan mı yapıyorsun şu anda?
Abi bilemezsin ki, sonuçta mukadderat bu. Allah'tan gelene eyvallah diyeceksin yani.
Allah'tan filan gelmedi oğlum, senden geldi pislik. Tükürüklü. Artık sen çizgiyi aştın. Dün gece beni kovduktan sonra bir de böyle münasebesi şakalara.
Çok komik zıpladın ama kabul et.
Bak oğlum seni çok fena taktım. Seni bu eyalette yaşatmam ben.
Tamam ya, tamam.
He.
Bak sana kahve gezegeninden kahve göndermişler, al.
Yok oğlum istemiyorum. Üzerine hapşırmadın değil mi? Steril mi lan o?
Bedava ikram bu.
Kiram mı?
Hı?
Ha.
Hı.
Ver bakayım.
He.
Güzel yapmış ama.
Neden sana aşağıda kahve bedava?
Ha, bizim binanın kantinini aldılar ya, idare müdürüne yalakalık yapıyorlar.
Aferin çocuklara, çok gözüme girdiler ha.